Bir gün Hazreti Fatma sana Hasan'la Hüseyin'in aç olduğunu, evde yiyecek bir şeyin olmadığını söyler ve gidip yiyecek bir şeyler alır mısın der. Senin ise sadece 6 dirhemin vardır. Yiyecek almak için evden çıkarsın ve giderken yolda kavga eden iki insan görürsün. Niçin kavga ediyorsunuz diye sorarsın. Kavga edenlerden biri diğerinden 6 dirhem alacağı olduğunu söyler. Sen cebindeki 6 dirhemi çıkarıp alacaklıya verirsin. Evine elin boş bir şekilde dönersin. Hazreti Fatma, ya Ali, hiç mi bir şey almadın diye sorar. Şahit olduğun durumu anlatırsın ve seni anlayışla karşılar. Daha sonra Hasan'la Hüseyin ağlamaya başlarlar açız diye. Bu acı manzaraya dayanamazsın ve evden çıkarsın. Elinde besili deve olan bir adama rastlarsın yolda. Ya Ali, bu deveyi sana satmak isterim. Ucuza satacağım der. Sen de param yok dersin. Olsun der adam. Bu deveyi sana vermeyi çok istiyorum, 150 dirhem bu deve, ar sonra ödersin der. Şaşkınlık içerisinde deveyi alırsın. Yolda giderken başka bir adama rastlarsın. Ne güzel bir deve deyip bunu 300 dirheme bana sat ve ne olursun beni reddetme der. Ama değerinin 150 dirhem olduğunu söylersin. Olsun der adam ve deveyi 300 dirheme senden alır. Çocuklarına yiyecek alacağın için sevinirsin ve yiyecek alıp evine dönersin. Ama çok sonradan öğrenirsin ki deveyi sana satan Cebrail'dir ve senden satın alan da Mikail'dir.